Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yani <laughs> sürpriz yumurta açacağız.
Bundan açacağız.
İçinden oyuncak çıkıyor. Yani bunlar gibi figür çıkıyor.
Ben ya bundan <laughs> ya bundan istiyorum.
Biz bir kere daha açmıştık. Bakın seçenekler böyle. Ben şu cadılısını istiyorum. Ya da şu pembe saçlı, bir de şunu istiyorum.
Ben de.
Bu üçü çıksa yeter bana. Bunları, bunları istiyorum.
Kuştan mı geldi o ses?
Sen neyini istiyorsun? Göster.
Ben şu cadılısını çok istiyorum ve şu şunun istiyorum.
Evet, açıyoruz. Ama en hiç istemediğim bu. Bekle. Şundan hiç istemiyorum. Şu. Şundan hiç istemiyorum. Şundan. Bunu istemiyorum. Bu hiç çok kötü.
Hadi açalım.
Şimdi bir de o çıkıyormuş, deliririm burada.
Kanka kırdın. <laughs> Bacağımı kırdın.
Şimdi açıyoruz.
Hadi açalım.
İlk ben mi açayım?
İlk sen aç. Ben de açmaya çalışayım. Bu çok zor açılıyor.
Ben hemen açarım.
Kanka açtın. Paketi açtın yanlışlıkla.
Paket açıldı. Ama neyse.
Kanka.
Ya istemediğim çıktı ya. Şu çıktı.
Delir.
Bekleyin.
Ah. Delir. Delir.
Bu çıktı ya.
Delir.
Benim şimdi ya. Atacağım kendimi.
Abi açılmıyor.
Şöyle. Hiç istemediğim çıktı. Benim şansım bu. Ama neyse.
İşte.
Yine burada var. Ama ben şu istediği çıktı.
Hayır, bu listede yok ki. Secret bu. Var mı listede? Nerede?
Ay ay var var var. Liva'ya bundan çıktı.
Hayır o. Ha. Ama saçı pembe değil ki. Onun.
Abi secret mi çıktı sana? Bakın hiçbirinde yok. Bakın.
Saçı pembe değil.
Şuna benziyor ama bunun burada saçı kahverengi. Bununki pembe. Abi secret çıktı kıza.
Ben şunu istiyordum, bir an bu sandım.
Yani. Bu arada bunlar Hakmar'da on iki T L'ye düşmüş.
Ee, yani elli liradan on iki T L'ye düşmüş.
Yani ben gidip bir tane daha mı alsam?
Kanka gidip bir tane daha alalım mı?
Annem ağzımız. Bye bye, öptük.
E, bir tane değil.
Bir sonraki videoda görüşürüz.